Yerine getiren sağlık çalışanlarının da e, sahada çok ciddi bir şekilde e, bu Covid on dokuz sürecinde efor sarf ettiğini e, ve ciddi bir şekilde de çalışanların e, Covid'le mücadelesini her anda, her alanda, hastane dışında da hastanenin içerisinde de ciddi bir şekilde mücadele etmekteyiz. Bizler sağlık çalışanları olarak bu süreç içerisinde kurumlarda karşılaştığımız bu randevu sisteminden dolayı vatandaşlarımızın ve çalışanlarımızın ciddi bir şekilde mağduriyet yaşadıklarını, bunları her an şahit olmaktayız. Bizler Sağlık ve Sosyal Hizmet Çalışanlar Sendikası olarak da e, kendi çalışanlarımızın da dahi randevu sisteminden çok ciddi bir şekilde sıkıntı yaşadığını, randevu alamadığımız için bizlerin de mani olamadığını bunlara şahitlik etmekteyiz.